Kerem Aktürkoğlu kendine geldi. İsmail Yüksek yükselmeye devam etti. Türk milli takımının 2026 Dünya Kupası yolunda çok ihtiyacı olan Kerem ve İsmail, Domenico Tedesco sayesinde kendisine geldi. İki futbolcunun Türk milli takımında başlayan dostlukları Fenerbahçe'de en üst seviyeye ulaşırken Kerem ve İsmail'in maç sonunda birleri için söyledikleri dikkat çekti. Kerem, kendisi için maçın yıldızının Antalyaspor maçından sonra yine İsmail Yüksek olduğunu söyledi. Şu ifadeleri kullandı: "Hepimiz için çok önemli bir galibiyet oldu. İhtiyacımız vardı. Yavaş yavaş üzerine koyarak takımca iyiye gittiğimizi düşünüyorum." Benfica'dayken Kerem'i Fenerbahçe'ye gelmeye ikna etmeye çalıştığını itiraf eden İsmail Yüksek'in takım arkadaşına iltifatları dikkat çekti. "Hem benim adıma hem de takım adına çok güzel bir maç oldu. Maçın en güzel anı, Kerem'in attığı golde tüm takımın birlikte sevinmesiydi.